Arkadaşlar merhaba. Zula'nın yeni videosuna hoş geldiniz. Bugün herhalde altıncı bölümü çekiyoruz. Ben de tam bilmiyorum ama büyük ihtimal şu an ekrana koyarım. Veya zaten başlıktan da görebilirsiniz. Ölüm maçı açtım Safranbolu'da. Bakalım birinci olabilecek miyiz? Yeni başlamış zaten. Şurada biri var mı? Yok. Şurada savaşıyorlar. Şunu kim öldürdü lan? Şu tam kafadan. Bakalım birinci olursak çok iyi olacak. Bu arada bana destek olmak için videoma like atıp kanalıma abone olabilirsiniz. Uf, iyi kafa çekiyoruz ya. Hop, arkadan vurdular. Ama o kadar oynadık hala birinci olamadık. Bakalım kader. Sesler geliyor. Öldü. Biz de öldük. Şunun sesini bir... Nasıl bir sesi? İyi. Şuraya fırlatalım bir bakalım. Kafadan. Bu mermimizi değiştirelim. Bu arada yanlışlıkla yüzde yirmi beş hızlı şarjör değiştireceğime yüzde on aldım. O arkadan vurdular. Vurmasalar bak onu öldürebilirdim belki. Ha bak birinci olmuşuz. Devam ettirsek çok iyi olacak. Bu arada rekabet mi gelsin, ölüm maçı mı veya istediğiniz bir mod varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Burada da biraz oynaması zor oluyor. Ama birinciyiz. İnsan birinci olunca bir mutlu oluyor ya. İşte birileri... Of, karbon attı adam. Yok, karbon değilmiş. Adam sniper'cı, biz kaçalım. Bir dakika. Şurada birim var. Kaçtı. Hop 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 hop. Ulan ben ona kafa çektim ama yoksa yanlış mı gördüm? Ölmesi lazım adamın. Tam öldürüyordum be. Ezikler dedi karşı takım, bakalım.
Şurada biri var mı bakalım. Vardı zaten büyük ihtimal ya. Bunda sniper var. Pek sniper'cılarla fight'a girmek istemiyorum. Şurada bakalım bizim adama ne yapacaklar. Of, bomba attılar. Kaç kaç kaç. Kaçamadım. Kaçsaydım aslında orada birkaç kişiyi daha öldürebilirdim. Tamam, hala birinciyiz. Şurada birileri yok. Adamlar genelde base'te oynuyorlar ya. Anlamadım ben adamları. Base'ten çıkmıyorlar ki. Bu ikisini de ben öldürmüşüm. Lan lan arkadan vurdu. Keşke orayı bomba sallasaydım da. Şuradan biri geliyor. Bizim adamı öldürdüler. Tam kafadan. Şöyle bomba sallayalım. Oturmadı. Şurada birileri yok mu ya? Oynayalım şöyle biraz. Şuradan şöyle biraz sallayalım. Bakalım bize yetişebilen var. Biraz zor olacak ama karşı takımdaki adam bize ezik demişti ama kendisi de o kadar iyi değil yani. Adam, bir adam var, büyük ihtimal sniper'cı olabilir. Lan nereden? Seri katil olduk. Fark attık adamlara biraz. Şuradan gidelim. Bu arada öldüm maçı çok sarıyor ya bu haritada. Sen bir öl. O iki kişi öldü. Birine salladık, iki kişi öldü. İnşallah biri çıkmaz buradan. Büyük ihtimal bize de bomba sallayacaklar. Ah be.
Bak ya kimi öldürdüğünü.
Bu arada kardeşimle oynuyorum. Beni bir defa öldürmüş. Ben on dört. Karşı takımda kendisi. Of lan lan burada adam varmış. Son anda gördüm, az kalsın ölüyorduk. Kaçalım bir şuradan.
Ah be, yukarıdaki adam öldürdü. Bizim adam ne yapıyor da sabahtan beri bir şeyler deniyor. Bir adam öldüremedi. Bakalım, biz biraz fark attık aslında. Nereden vurdular lan? Yukarıdan vurdular büyük ihtimal. Bak şuradan biri geliyor kesin. Bak bak içimden geçti ama adam beş seviye ama iyi oynuyor seviyesine göre. Yeni hesabı olabilir veya daha önce de bir oyun oynamış olabilir. Bak. Uf, adam beni nasıl vurdu lan? Bu nasıl bir ping? Adam başka ülkeden bağlanıyor büyük ihtimal ya. Bu nasıl bir ping böyle? Ha, intikamımızı da aldık. Şurada birileri vardır büyük ihtimal. Lan sen nereden çıktın be? Ben o adamı öldüreyim şimdi. Bizim adamlar bir önden gitsin. Ah, yanlış yere attım. Neyse. Ben öldürmüştü. Şurada biri var. Scoot'tan mı sıktı o? İki kişi. Öldük. Şuraya şuraya bomba salakas, salasak söyleyemedim. Bakalım adam ölecek mi? Biz kaçalım buradan. Hatta şimdi girelim ya. Kesin sağımda birisi var ya. Ah be, onu öldürelim dedik de. Adama dört tane vurdum, ölmedi. Aslında iyi oynuyoruz ya. İyi. Bayağı iyi geldik buralara. Şuradan şöyle şuraya bombayı sallasak. Bakalım kaç kişi alacağız. Şu bir önden gitsin. Oha. Adama kaç tane vurdum be. Neyse biraz da şuradan gidelim. Hep aynı yerden olmaz. Bir arada güzel bir sniper videoları gelebilir. Sniper'da pek iyi değilim ama oynamayı seviyorum. Nasıl öldük be biz orada?
Şurada biraz birilerine bir deneyelim. Tam kafadan. Bakalım combo çekebilecek miyiz? üç kişi. Var mı daha, sen varsın. dört kişi kaç. Ama bak ya. İçeri girdim öldüm. Lan bu adam beni nasıl altı defa öldürmüş be. Teke teke gelse ama alırım belki. Sıkamadı bile. Hop öldü bir kişi daha. Bizim adam bir girsin. Peşinden biz girelim. Oğlum M dört abiyle ne biçim vurdu. Bakalım hala bize yetişen yok. Lan bir dakika. Bir yere bakıyordum adamı göremedim. Bir yere bakıyordum adamı göremedim ya. Neyse yine ölmedik. Canımız gitti ama. Son sağlık olsun. Şurada biri var. Fena öldük. Bakalım birisi ölmedi. Ah be, tam kafa atıyordum ama. Bakalım bu video biraz uzun sürecek. Ama yine iyi oynadık be. Biraz eğlenceli maç. Şurada biri var. Ona da kafa. Kazandık. Beyler videoma like atıp abone olmayı unutmayın. İstediğiniz bir video varsa yorumlara yazabilirsiniz.